Bu bölümde, bu videomuzda arkadaşlar Power BI Desktop ortamında hepimizin sıkça kullanabileceği sütun grafik görselinin kullanılması ile ilgili bir çalışma yapacağız. Veri al bölümüne gidiyorum. Çok sayıda yılı içeren bir dosyam var. 3 yıllık satışlar diye geçiyor. Onun üzerinden yapacağım. Burada bildiğiniz gibi sayfamdaki bütün dosyamdaki Excel sayfaları varsa tabloları geliyor. Bunlar üzerinde eğer birleştirme, ayırma, veri türlerine yönelik çalışmalar yapacaksak dönüştürmeye, transform'a gidiyoruz. Yok, verilerim düzgün zaten, sürekli kullandığım, aldığım veriler ve onları yükle ile görmüş olduğunuz gibi rapor bölümüme çekiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi Power BI ortamında işte rapor bölümümüz, tuval denilen bu alan görüyorsunuz. Verilerimizi Excel sayfası gibi görebileceğimiz, gerekirse yeni sütunlar ekleyebileceğimiz data bölümümüz. Varsa bir ya da daha çok dosyamız, tablomuz, neyse sayfamız, aralarında ilişkileri kurabileceğimiz bir ilişkiler bölümümüz ve görmüş olduğunuz gibi onun dışında da yine raporlar bölümüne gidiyoruz. Buradaki en önemli espri görmüş olduğunuz gibi çeşitli veri araçlarımız var. Raporun yenilenmesi, veri kaynaklarının yenilenmesi manuel olarak burada. İşte metin kutusu vesaire. Bunlar ufak tefek şeyler, rapora ekleyip bir şeyler yazabileceğiniz şeyler. Yeni ölçü oluşturma ileriki bölümlerimizde var. Burada en önemli şey Power BI'da bu görselleri kullanarak, içeriklerini çok iyi düzenleyerek, yerleşimini yaparak raporları oluşturmaktır. Tipik olarak tabii ilk olarak kullanacağımız şey de sütun, yığılmış sütun, column, işte columnar veya kullanabileceğiniz şekilde clustered diye geçiyor veya işte yüzde yığılmış gibi. Ve biz burada bir tane kümelenmiş sütun grafiğe tıklayarak alıyoruz. Rapor üzerinde yerleştireceğimiz yeri elbette belirleyeceğiz. Üstünde kartlar olabilir, birkaç tane olabilir, altında dilimleyiciler olabilir. Bunları daha sonra yaparız. Şimdi bir sütun grafik görselini yaptığımızda bakın x ekseni, y ekseni, yani burada ne yer alacak, burada hangi veriler yer alacak, açıklama olarak ayrıca legend alanları, küçük katlar, small multiples diye geçiyor. Sizlere hepsinden örnekler yapmaya çalışacağım. Bütün alanlarını doldurarak kullanmaya çalışacağım. Tabii doğal olarak veri alanlarını sürükleyebiliyoruz buraya ve oraya. Ben mesela şimdi 3 yıllık aldığım için yıllara yönelik bir takım sayısal değerleri göreyim, satış değerlerimi bu tablomdan. Doğal olarak şuraya tarihi atıyorum, x ekseni.
Tamam, tabii henüz y ekseninde bir şey olmadığı için y eksenine tutar attım. Tabii burada istersem y eksenine adet de çekebilirim, de şunu da çekebilirim ama şu kadarıyla bir ilerleyelim. Raporumuz üzerinde görmüş olduğunuz gibi sayfa 1, bir rapor sayfası ad verebiliriz, yeni ekleyebiliriz. Bunları işte o şekilde yayınlamaya doğru götüreceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi tarih olduğu zaman bakın detaydan çıkmak, Collapse, Expand seçenekleri var. Bastık bakın çıktık çıktık çıktık. Gördüğünüz gibi 3 yıl olarak da gösterebilirim. Tabi hemen biliyorsunuz bu görselin veri alanlarıydı. Şurası biçimleme yerleriydi. Hemen bir veri etiketi ekleyerek işte yıllık satışlarımı, bunların formatları vesairesi hepsine şimdi bakıyor olacağız. Ayrıca bir takım işte analiz yerleri, minimum çizgisi, ortalama çizgisi falan istenirse onları da koyabilirsiniz. Tekrardan alan bölümüne geleyim. Şimdi burada görmüş olduğunuz yaptık. Tekrardan genişletme opsiyonlarımız var. Hiyerarşide gitmek veya tekrar geleyim tümünü birden burada açmak şeklinde gösteriyor. Bakın yıllara ilişkin tekrar gidelim ve bu şekilde aylara ilişkin, yani raporunuzda neyi göstermek istiyorsanız onunla başlayarak düzenlemeyi yapabilirsiniz. Veri etiketlerini de ekledik. Bu arada açıklama. Ya ben bunu göreyim ama işte benim gruplarımda göreyim. Hani bir tekrar bir alan, işte bireysel ve kurumsal alan gibi. Veya bunu görmeyeyim de satış ve adeti burada göstereyim gibi. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi raporumuz oluşmaya başladı. Raporumuzda bir görseli diyelim olarak raporumuzu oluşturmaya başladık. Küçük katlar esprisi şu. Tekrar bir kırılım pırılım. Bunlar aslında Power BI'nin güzellikleri. Mesela bunları göreyim ama müşteri kırılımında göreyim, satıcı kırılımında göreyim. Onu buraya attığınızda bakın karşınıza her bir müşteri için, tabii çok da detaylı oldu ama her bir müşteri için bir kırılım gördü. Belki satış elemanları için görmek de var. Ya burada amaç sizin kullanabileceğiniz şekilde. Bu tabii çok parçalanmış bir veriydi. Uygun olmayabilir. Farklı alanlar değiştirilebilir. Mesela buraya şey alınabilir. Grubu buraya alınabilir. Bakın iki grup vardı. İkiye bölmüş olduk. Yani parçalamak parçalamak. Raporda tekrar şeye gidebiliriz. Yani tekrar kapatabiliriz raporumuzu. Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabiliriz. Veya işte tekrar grubunu buraya alarak küçük katlar hikayesini kullanmak durumunda değilim. Bunlar Power BI'nin güzellikleri.
Evet, araç ipuçları bunlar okumak için kullanılacak şeyler. Detaylandırma güzel bir şey. Şuraya gelip burası nedir? Çeyrekteki bir neydi? Satış mı? Kurumsal satış. Sağ tıklayarak bir detay sayfasına gitmenizi sağlayacak. Nasıl sağlayacak? Burada bir sayfa hazırlanacak. Hadi bir tane yapalım olacak. Bunlar hep ileriki uygulamalarımızda var. Örneğin bunlar daha çok böyle tablo veya şey şeklinde olur. Koşullu biçimlendirmeli tablolar şeklinde veya işte matris şeklinde. Buraya işte efendim siz istediğiniz ürünlerden, ondan sonra hangi markalardan kaç adet satılmış vesaire vesaire, kim satmış, ne satmış, maliyeti neymiş, fiyatı neymiş, hepsini alabilirsiniz. Excel bunun üzerine koşullu biçimlendirme koyabilirsiniz. Buradan da buna da adına detay sayfası diyebilirsiniz. Detay 1. Ondan sonra buna da bir yine bağlantı alanı. Bunlar nereden bağlanabilir? Marka var burada. Orada da ama tarihten geliyor galiba. Ondan sonra ortak bir alan bulmamız lazım. Tamam. Tarihten geliyordu. Bakalım. Bireysel, kurumsal gruptan. Grubunu da koyabiliriz. Bir bakalım. Bağlantı alanı olarak grubunu koydum. Buraya geldim. Bunun da bağlantısını ayarlıyorum. Şimdi detay sayfasını detayla drill through deniyor buna. Buradan da grubunu koydum. Evet. Şimdi bunun üzerinden gidiyorum. Bakın detaylandırma detay 1. Yani buradaki çeyrek 4'teki kurumsal satışın detayını orada gidip göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi filtrelenmiş olarak sadece o grup için. Şöyle bakalım. Bir saniye daha büyük yapalım. Buraya grubunu da alalım ki neyi filtrelediğimizi görelim. Bakın hepsi kurumsal şeyini biz bireyseli seçseydik buradaki hemen bireyselin detayını görüyor olacaktık. Burada gördüğünüz gibi. İşte bunlar da Power BI'nin güzellikleri. Devam edelim sütun grafik görselimize. Tabii bunları yığılmışa çevirmek, yüzde yığılmışa çevirmek. Bunların hepsi kullanabileceğimiz yine numaralar. Ondan sonra burada görmüş olduğunuz gibi raporumuzun bir de neyi var? Biçimleme araçları var. Buradan veri etki, bakın kaydırma çubuğu. Bu böyle şey kaydırıcı bilmem nesi. Yani şöyle şey yapabilirsiniz. Yani hangi aralıklara göstermek gibi. Yani yakınlaştırıcı falan gibi bir hikaye. Ondan sonra yani o alanlar bazında şey ne bileyim işte eksen bazında gibi kullanabilirsiniz, kullanmazsınız. Ondan sonra işte güzellikleri bu şekilde.
Sütunları tek tek görüp renklendirme, veri etiketleri, data label çok önemli çünkü grafiklerde. Genel özelliklerine gittiğinizde başlıkların düzenlenmesi, güzel bir şey, efektlerin, üst bilgi araçların. Ondan sonra mutlaka hani ne bileyim işte arka planına gitmek, ondan sonra bir renk vermek, daha sonra onu ayarlamak saydamlığını, işte görsel kenar eklemek, gölgesini eklemek. Ondan sonra bakın artık şuraya başka bir görsel, bir sütun grafik, pasta grafik, altına dilimleyicileri koyduğunuzda ne olacaktır? İşte dilimleyicileriyle, başka görselleriyle, en üstte de hani o koyuyoruz ya işte şu kadar sayı, bu kadar sayı, hani bir takım kart kontrolleri gibi koyaraktan bunlar sayılar veriyor, şeyler veriyor. İşte ne bileyim toplam ürün sayısını falan filan alabileceğiniz toplam ciro, şuradan neyi göstereceğini belirleyelim. Ondan sonra benzersiz ürün sayısını göstersin. Toplam ciromuzu göstersin veya nasıl isterseniz şuradan alabiliriz. İşte bunlar böyle raporu oluşturmaya devam ediyor olacağız. Evet, sanıyorum bir sütun görselle ilgili her şeyi yaptık. Diğer uygulamalarımızda da sırasıyla bütün görselleri kullanıyor olacağız. Özellikle işte buradaki ölçekler daha özgü Power BI'ye, ondan sonra kartlar tek kullanımlık, pivot tablo gibi kullanacağımız matrisler, işte soru sorabileceğimiz, ayrıştırma ağacı gibi detaya gidebileceğimiz çok güzel özellikle görseller var. Bunları kullanarak raporlarımızı oluşturacağız. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.